Bu arada dün Ebru bana o kadar tatlış bir hediye getirdi ki paylaşıp paylaşmamak arasında çok kararsızım. Ama şöyle şurada olduğunu gösterebilirim. <laughs> Bilmiyorum ne der insanlar. Paylaşırım. Sadece böyle ufak bir süreci bekliyorum. Ebru'şum çok teşekkür ederim. Ama bilemiyorum yani onu da paylaşıp paylaşmamak arasında kararsızım. Bu arada ülkemizde yaşanan felaketten ötürü tekrar hepimizin başı sağ olsun. Çok üzücüydü. Dilerim Rabbim tekrarından korusun bu ve bunun gibi şeylerden. Evet. Akşama muhteşem bir güveç yemeğimiz var inşallah.
Ellerinize sağlık.
Şimdiden afiyet olsun. Etimizi de güzelce kavuralım. Baharatlarımı ekleyeyim. Göstersene Lida yakında. Şimdiden bile görüntüsü güzel. Biberleri kavurduk. Eti biraz kavuralım. Patlıcan ekleyeceğim. Tabii eti önceden düdüklüye atmıştık. Şimdi patlıcanlarımda sıra. Çok azıcık su koyacağım. Aa, sizlere de fikir olsun. Yanında bir pilav. Pilavı da Sıla yapar. Pilavı ben çok beceremiyorum. Yalan söyleyemem. Tutturamıyorum. İyice karıştıralım. Tamamdır. Evet. Bir daha yaklaştır. Patlıcanlarımı da ekledim. İyice kavurdum. Asıl lezzeti veren en güzel şey ne Dilda?
Domates.
Domatesimiz. Azıcık su ekleyeceğiz. Domatesin de kendi suyu da var ya. Dilda.
Evet.
Güveç yemeği. Tırşık derler bizim orada.
Nedir?
Tırşık. Sizin orada ne diyorlar mantıya?
Çiçvara.
Çiçvara diyorsun. Bizde tırşık.
Evet.
Doğuda öyle. Tırşık denir.
Kokusu çok güzel.
Sarımsak atacağım bir iki tane de.
Evet.
Birazcık nane verelim. Şöyle.
Yaklaştır değil de. Bak mis gibi olacak. Eti de düdüklüde haşladık. Bir de ne yapıyoruz Dilda'cığım?
Kısır yapıyoruz.
Kısır. Çünkü niye? Milan Efe çok seviyor. Oğluşum çok seviyor. Kızım da çok seviyor.
Kendi ellerinizle.
Evet. Benim yemeklerimin tadı çok lezzetli oluyor biliyorsun.
Evet.
Baharatım ve salçam çok önemli. Bu noktada yemeğe en güzel lezzet veren şey nedir? Baharatı, salçası. Hızlı çekim mi yapsam acaba? Evet. Tırşikim pişti. Sıla, yanına pilav yapar mısın?
Yapacağım.
Yeni baharlı.
Evet.
Tırşikim pişti. Kısırım da bitti. Sıla gel kısırıma bak. Sıla.
Süper yapmışsın.
Aşkım yaptım. Gel bak.
Bakacağım tadım.
Bak. Beğenecek misin? Doğruyu söyle.
Limonu da tam.
Şunu da tadına bir bak abla. Tırşikim. Yanına pilav yapacaksın değil mi?
Düdüklü de yaptın değil mi?
Eti düdüklüde. Yanına da anne keki yapayım. Nilda bayılıyor çünkü. Yeni evlendiğim zamanlarda falan böyle yine pilavı hiç güzel yapamazdım ama benim kayınvalidem çok güzel yapar. Tel şehriyemizi koyduk. Biraz altını açayım. Şehriyemi kavurayım. 2,5 su bardağı koyacağım ölçüsüne göre. Annemi de aradım. Sıla'dan da aldım tarif. Şehriyemi kavurayım. Yağımı ekledim. Burada da tavuk suyum var. İyice erisin. Birazcık, ah elim yandı. Birazcık yeni bahar ekleyeceğim. Bakayım Engin beğenecek misin? Evet, hafiften kızarsın şehriyem. Pirincimizi de yıkadık. Annem şey dedi, işin en güzel lezzeti kızım kavurmasında dedi. İyice kavur dedi. Tane tane olur. Pilavı çok yapamıyorum. Makarnayı çok güzel yapıyorum ama biliyorsunuz. Bakacağım, bence güzelce tutturacağım. Suyu ölçekli kaseyle eklemeyi düşünüyorum. Ki sulanmasın. Kısık ateşte pişireceğim. En kısıkta. Biraz şu an açabilirim.
Yeni evlendiğim zamanlar hiç güzel yapamazdım. Lapa lapa olurdu. Engin yine de yerdi. Ama Engin bunu çok güzel yapacağım. Benim tepsi yemeğim çok güzel olur biliyor musunuz? Fırında bilenler bilir, eski takipçilerim. Güzelce kavur.
Bari suyu koy.
Sıla, yeni bahar hangi aşamada? Bari onu söyle.
Şimdi koyuyorsun.
Kavururken mi?
Evet.
Tamam.
Hayır, suyun içine koysaydın neyse olur.
Bu da anne teyzemin tarifi. Yeni baharlı pilav. Çok lezzetli oluyor. Bir kase. İkinci kaseyi alıyorum şu an. Bitti. Artık bir pilav için 500 tane skor atmayayım. Bir de yarım alacağım şimdi. O da burada zaten. Kalanı verdim. Şunu da atayım. Kısık ateşte pişireceğim şimdi. Bence güzel oldu. Görebiliyor musunuz? Bence Ya Sonay, şu paketlerini versene onun. Bak evet. Sonay, bir sürü şey yollamışsın yine. Çanta, Miloş'uma. Ay ne güzel olmuş bunlar Sonay, böyle bir takım. Allah'ım gerçek dost ya. Sonay'ın biliyorsunuz mağazası var. Böyle bir şey yollamış. Çorabını bile yollamış.
Oo.
O ne? Ay Sonay, bayıldım. Sonay çok güzel. Milan Efe dinozorları da çok seviyor. Canım dostum, çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz güzeller. Sonay'ımın sayfasını da etiketleyeyim. Bize bunları böyle hediye göndermiş. İyi ki varsın Sonay'ım. Çok teşekkür ederim canım dostum. Ay, okula giderken rahat rahat giyer.
Mutfağa daldım ya, saçlarım saat 11'den beri böyle ıslak biliyor musunuz? Sırılsıklam. Bu arada evine gideceğim takipçimle konuştuk. Beykoz'da oturuyor. Oradan Yuşa'ya gideriz dedi. Ben biliyorsunuz orada çok huzur buluyorum. Eski takipçilerim bilir. Sürekli gidiyordum ve hep adaklarımı orada kestiriyordum. Rabbim inşallah kestirmeyi de nasip eder tekrardan. Ben saçlarımı kurutayım. Miloş'umu çünkü okuldan almam lazım. Ben gitmediğim zaman <coughs> üzülüyor. Ay bu arada bu öksürük kaldı. Konudan konuya atlama hızım muhteşem değil mi? Seviyorum bunu, hızlı. Kafada 50 tane şey oluyor böyle çünkü. Sizi seviyorum. Güzel mesajlarınız için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız güzel insanlar. Burada böyle bir kaşıntı var bende de anlamadım. Sebebi ne? 100 tane konu anlattım. Evet, okuldan alma kombinim. <laughs> Üstümü giyindim. Şimdi Milo şefimi okuldan alacağım. Ondan sonra bir güzel böyle kekten yer. Bu arada kekime de bir bakayım, son halinde paylaşacağım size. O konuda çok fazla şey değilim, emin değilim kendimden ama inşallah güzel olmuştur. Miloş'umu alayım, Nildoş'um gelir, çocuklarım gelir. Onlarla vakit geçiririm. Miloş Efe'mi parka götüreceğim. Parka gitmek istiyordu. Dün söz verdim ona. Ondan sonra böyle çok nokta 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 günde 120-130 tane falan story atıp yedekten de atıp enerjiden de atıp yatmayacağım artık. Böyle daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Yani yanlış yaptığım şeyler varsa da olmuşsa da eğer tekrardan herkesten özür diliyorum. Niye özür diliyorum onu da bilmiyorum ama yani hani özür diliyorum. Beni sevenlere de çok teşekkür ediyorum. Sevmeyenlere de teşekkür ediyorum. Rabbim kalbinize güzellik versin inşallah. Her şeyden evvel güzel bakarsan her şey güzel olur. Bunu söylemek istedim. Sevgiler.
Anne niye pudra döktün?
Nasıl olmuş? Bunu teyzen dökmüş anneciğim.
Pudrası.
Sıla. Kekimi almışsın. Milo Şefe ile birlikte yapacaktık ama.
Ya teyze ne yaptın ya? Pudrayı döktün ya.
Allah. Bakın.
Yemeyeceğim şimdi ya.
Mis gibi oldu. Tamam, ben sana ayırırım annem. Vallahi çok güzel yapmışım. Bak kısır var annem. Sizin için yaptım. Pilavımı da göstereyim kızlar. Bence güzel olmuş. Bakın.
Ya teyze güzel diye mi döktün?
Sıla pudra şekeri dökmüşsün ya.
Nasıl Miloş'um? Güzel mi?
İyi.
Hadi bana puan ver. 10 üzerinden kaç annem? Ay teşekkür ederim bebeğim.
Anne sen işten mi geldin evden mi?
İşe gittim geldim, evet. Hadi tabağa alalım anne. Kısır da ister misin yanına bir tane? Nasıl keki sevdin mi?
Evde.
Senin için yaptım biliyor musun?
Biliyorum.
Önce bir ellerimizi yıkamalıydık ama biliyor musun? Ellerimizi yıkayıp üstümüzü değiştirelim, yemeğe öyle devam edelim.
Anne bu geçti.
Evet elin geçti biliyorum, dayanamadın yedin ama. Milan Efe bak bir sürü yemekler yaptım size. Dur pilavımın şöyle şeyini de göstereyim. Bak.
Anne. Dur.
Şöyle. Miloş'um sevdin mi? He? Bir tane daha ister misin? Teyzesi bir tane daha, bir dilim daha getirsene oğluşuma.
Hadi getireyim mi?
Birazdan.
Ben de yiyeceğim. Hadi getireyim mi teyzem?
Getir.
Sonra nereye gidelim? Futbola mı?
Bak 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 ne geldi ne geldi.
Ben keserim bebeğim, sen değil. Evet oğlum.
Neden anne?
Olmaz bebeğim.
Bıçakla oynamak.
Hayır oynanmaz asla.
Büyükler mi oynar?
Evet. Sevdin mi? Afiyet olsun oğluma.
Anne bu kim istiyor?
Benim suyum içebilirsin bir tane. Çizdim.
Hı.
Şuraya da küçük bir...
Anne şu alt katı yap.
Ne yapayım annem?
Şu alt katı.
Alt kat mı yapalım?
Hı hı. Ben yapayım.
Sen yap. Ay çok güzel oğlum. Ben de.
Yapmayı bilmiyor musun?
Bana öğretebilir misin anneciğim?
Bak şimdi. Şu kapıyı bak ne yapacağım söyleyeyim mi?
Söyle anne.
Şuraya getireceğim. Şuraya getireceğim.
Hı
Burada bir şey olacak. Gel anne.
hı.
Şöyle çıkırt şey olacak ya.
Hı hı.
Ondan zil çalacağız. Çıkırt diye açacaklar.
Hadi bunun içini boyayalım.
Ne için?
Pencerelerin.
Anne sen.
Sen o renge boya, ben de sarıya boyayayım. Olur mu?
Olur.
Bunun İngilizcesi hangi renk? Ne? Which is color?
Which is color? Red.
Yellow.
Yellow. Fire.
Hmm.
Bir tane de kapıyı pembe yapalım.
Ben kırmızı.
Sen de kırmızı al.
Anne.
Which is color?
Anne bu ne?
Red.
Hayır.
Kalem.
Hayır.
Pencil.
Rot.
What is this rod?
Rot, rot.
Ha. Anlamadım ama. Kapıyı pembeye boyayalım.
Anne bu ne söyleyeyim mi? Bu İngilizce ne?
Söyle anne. Ne?
Bu Almancası ne?
Ne?
Rot.
Rot. Oo. Ben bilmiyorum.
Olur. Red.
Yellow.
Yellow. Fire.
Bir tane de kapıyı pembe yapalım.
Ben kırmızı.
Sen de kırmızı al.
Anne.
Which is color?
Anne bu ne?
Red.
Hayır.
Kalem.
Hayır.
Pencil.
Rot.
What is this rod?
Rot, rot.
Ha. Anlamadım ama. Kapıyı pembeye boyayalım.
Anne bu ne söyleyeyim mi? Bu İngilizce ne?
Söyle anne. Ne?
Bu Almancası ne?
Ne?
Rot.
Rot. Oo. Ben bilmiyorum.